Arkadaşlar merhaba. Uygun fiyatlı araçlardan Mirac Arman ben. Bugün sizlerle beraber deneyimleyeceğimiz bir video hazırlıyoruz. Nedir bu içeriği, ne olacak? Borusan Araç İhale'nin bugün Kozyatağı Hilton Otel'de fiziki açık arttırma ihalesi var. Bugün katılacağız. Bu ihalenin içerisinde 50-60 tane ortalama lüks araçlar var. Burgan Filo'nun 50-60 tane lüks aracı var. Biz bunlardan birkaç tanesine birkaç gün önceden başlıyoruz çalışmaya. Ne fiyat verilebilir, nasıl alınabilir, kaç paraya kadar vermeliyiz, aldıktan sonra kaça satabiliriz gibi bütün kriterleri birkaç gün çalışma gerektiren işler. Bunları da hazırladık. Kendi cebimizde vereceğimiz rakamlar, en yüksek verebileceğimiz rakamlar hazırlığı bizde. Şimdi gittiğimiz zaman orada da video kesitleri alacağız, sizinle paylaşacağız. Arabalar ne kadar sürede satılıyor, nasıl satılıyor, kimler alıyor, bu gibi durumları bu videodan deneyimleyebilirsiniz. Biz de bunu paylaşacağız YouTube'dan ya da Instagram hesabımızdan. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Sesimden tanıyorsun değil mi? Bulduk.
Abi hoş geldin.
Adem Bey de buradaymış.
Merhabalar. Hoş geldin.
Ahmet Miraç Arman.
Hemen basıyorum abi ben.
Şimdi
Ceneviz Gayrimenkul olarak bizde kayıtlı.
Hemen bakayım basmışlık abi. Abi en üstte bak.
abi güzel düz numara ver bana ne olursun.
Bak görüyor musun? Bak. En üstte koymuşum ben.
Helal olsun ama eksik çıkmışım ya.
Sistemde öyle tam basmıyor yazı.
Tamam. Ne alacağız abi bundan şimdi?
Bayrak gösterip araba alacaksın.
Hepsini ben kaldırayım mı?
Hepsini el kaldır, hepsi sende abi.
Tamam öyle usul öyleydi değil mi?
Aynen. <laughs>
Sonuna kadar.
Ayağına sağlık abi, beni kırmadın geldin.
Seni niye kırayım abi? Seni kıran adamın gözü çıksın.
Allah razı olsun. Şey yapalım, çay kahve falan.
Merhaba, Borusan Araç İhaledeyiz. Emel Hanım satış müdürü, Adem Bey müşteri temsilcimiz. Kendileriyle birkaç bir şey soracağız. Nedir ne değildir, bugünkü ihale içeriğinde kaç arabamız var Emel Hanım mesela?
Öncelikle hoş geldiniz. Gerçekten bugün çok heyecanlıyız.
Hoş bulduk. Ayrıca bu nazik davetimiz için, seçkin konukların arasında olduğumuz için biz teşekkür ederiz.
Evet, biz bu ihalelerimizi neredeyse her ay özel ihaleler büyük kapsamda yapıyoruz. Bugün de yaklaşık 60 tane araba çıkartacağız ve bu arabaları hiçbir yerde başka yerde bulamazsınız.
Maşallah.
Yani ilanlara da girseniz, firmanın kendi Sitesine de baksanız hiçbir yerde bulmayan, tamamıyla bize ayrılmış araçlar ve siz değerli alıcılarımıza Burgan Filo'nun arabaları, zaten arabalar tertemiz, lüks segment arabalar, kilometreleri düşük, ekspertizleri çok güzel.
Burgan Filo'nun arabaları, lüks segment arabalar.
Tam böyle alıp tezgahınıza koyup son kullanıcıya satabileceğiniz.
Ha bu arada burada satılan her aracın ekspertizi taraflarınca yapılıyor, beyan ediliyor. Biz onları görerek ihalede teklifi böyle veriyoruz. Yani hasbelkader girip de ihalede şu arabayı aldık bunu sattık yok.
Tabii.
Tek tek bütün ekspertiz noktalarına kadar işaretli, çiziklerine kadar işaretli, açık, net, şeffaf olarak yayınlanıyor.
Açık. Açıklayıcı bir şekilde.
Biz de teklif vereceğimiz arabayı fiziken görmesek bile ekspertiz raporunun en ince detaylısı olduğu için gönül rahatlığıyla alabiliyoruz. Zaten bu işin arkasında Borusan Oto'nun bir güvenilirlik kısmı var. İşin o boyutunda arka tarafta da insanları koyduğumuz zaman, güzel insanları koyduğumuz zaman o iş perçinleşiyor.
En güzel yanı da canlı sunumlu olacak.
Evet, bugün oradan da kareler alacağız, yakalayacağız.
Detaylı canlı sunum çoğu şirkette böyle bir süreç yoktur. En güzeli de böyle canlı sunumlu olması.
Yok, evet. Zaten bizi de böyle bir yerde ağırlıyorsunuz. O bile bir artı. Yani diğer firmalarda fiziki ihaleler olsa bile böyle olmuyor.
Sizi kırmadınız, geldiniz.
Sizin seçtiğiniz yerler hep seçkin noktalar. O da dikkatimizden kaçmıyor. Bu da bir ihale sürecine bir artı katıyordur.
Şimdi biz 20 yıllık bir firmayız.
Evet.
Gerçekten işin uzmanları bizi çok iyi tanır. Eğer araba işinde, ikinci el araba ticaretinde olmak istiyorsanız bizim burası arabanın borsası, otomotivin en dolu pazarıdır.
Kesinlikle. Evet.
Biz haftalık trendleri buradan takip ederiz, haftalık arabaları buradan takip ederiz.
Piyasayı
Dolayısıyla işin uzmanı olan kişiler bizi zaten bilir.
biliyoruz. Herkes biliyor.
O bakımdan da bugün de çok güzel, geçen sefer arabaların hepsi satıldı. Bugün de güzel bir ihale yapacağımızı düşünüyorum.
Hayırlısı olsun diyelim bakalım.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz de birkaç bir şey alacağız inşallah.
İnşallah. Temsilciniz olarak zaten alımı bekliyorum.
Adem Bey, şimdiden teşekkür
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Bol
ediyorum.
Teşekkür ederim.
kazançlar dileriz sizlere de.
Emel Hanım teşekkür ediyorum. Sizlere de efendim hayırlı olsun diyelim.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum ayrıca ilginiz için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Adam onu oradan alıyorsa, ayıklıyorsa bugün. Böyle bir şey yok. Mesela başka ihaleleri de sunanlar var. Otoboda da mesela şey var. Otomatik şey, cihaz. Burası zaten bu işin üstadı yani.
Sefer Koç Finans ihalesi.
Hangi kameradayız? Abi kafasını kaşıyan araba satarız yani. Öyle bir sıkıntı olur.
O
Bence bu ihalede yapalım.
Yok yok, hiç hazırlıklı hiç hazırlıklı değilsin.
Ondan daha iyi olur bu işler.
Şu var, sıkıntı şurada. Biz yarınımızı göremiyoruz.
Maalesef onu kimse göremiyor bence ya.
Yani şey anlamda göremiyoruz. Ben bunları aldım, satabilir miyim? Satamaz mıyım? Şimdi böyle bir kaygı dolu bir dönemde yaşıyoruz.
Sizce bu kur düşmesi sürekli olur mu?
Şimdi bence olmayacak. Benim daha evvel size attığım da bir videom vardı daha önceden. Kurla ilgili, kur daha 9 liralardayken 18 lirayı tam nokta hedef aldığım bir videom var. 18 olacak ve bir gün sonra da tekrar 10 liraya ve 10 liraya 10 liraya bir
Bütün her şeyi dolara yatırsaymıştınız.
Aman etrafı da yaymayın.
gün
Bunlar yaptıracaklar ondan sonra.
zaten şöyle bir şey var. Biz videoyu kur artışı ve sonrası düşüşünden sonra yayınladık.
Peki
<laughs>
şimdiki beklenti nasıl abi? Merak
Şimdiki
Allah'tan yoksa nasıl güldü?
ettim.
beklenti şöyle bir şey var.
Milyon 200 bin lira var. Evet, 1 milyon 200 bin lira var. 200 bin lira geldi, 210 bin lira geldi, 220 bin lira geldi, 230 bin lira geldi, 40 bin lira geldi, 50 bin lira geldi. 55 var mı? 55 geldi, 60 geldi, 61 var mı? 70 geldi, 71 var mı? Binlik benimde kal. En yüksek teklife geldi, 71 geldi, 72'ye. Son çağrı geldi, 73'e. Son çağrı. Geldi 74'e son çağrı. 500 son çağrı. 2019 First Edition Sportline için 1 milyon 273 bin lirayı ihaleyi kapatıyorum. Kapat. Geldi 74'e, biraz daha hızlı. 500'e, 75'e.
Kim yayınlıyor?
Tamam. Tebrikler. 1 milyon 274 bin 500 hayırlı olsun. Evet, ortada. Evet, 36.500'e, 37 sağ taraftayım. 37 bin liraya sağ tarafa yani. 500 geldi 38'e. 37.500'e orta tarafa yani. Kapat. 38 geldi 500'e. Biraz daha hızlı karar verelim lütfen. 38'e sağ tarafa. Kapat. Hayırlı olsun. Geç kaldınız. Bayrak numarası. Evet.
60.06.
60.06. Tebrikler.
A3'ümüz var. 35 TFSI. Biraz inceleyelim kabaca. Bunlarda Matrix farlarımız var.
Cam tavanımız olmazsa olmazımız var. Araç siyah. 19.000 kilometrede hatasız bir araç bu. Boyası, değişeni, trameri yok. Koltuklarımız tertemiz. Herhangi bir sigara yanığı, deformesi yok. Boya üstünde, kaporta üstünde çok kılcal ufak tefek durumları var. Bir de şurada bir sürtmemiz var. Çok ufak. Buna bakacağız. Nasıl bir yol izleyebiliriz? Mümkün olduğu kadar boyatmadan neler yapabiliriz? Bir bakacağız. Şimdi teslim noktasında arabamızı alırken aracın eksiği, gediği var mı kontrol ediyoruz. Yedek lastiğimiz var. Stetmemizin yanında kirikomuz var. Üstünde havadanlığımız var. Böyle bir Audi'nin çantası var. Bu arada bu arabanın yedek anahtarı, ondan sonra kitapçıkları vesaireleri, her şeyi var. Açamadım. Geri görüş kamerası zaten bunlar da var. Yani bunu bir temizleyeceğiz. İçini dışını.
Şu Borusan'ın bize verdiği
Pasta cilası Borusan bize teslimat için böyle bir tutanak veriyor. Buradan geliyoruz. Bu tutanakla teslim alıyoruz. Tabii genelde bu arabalarda hiç yakıt olmuyor. Bitmiş durumda. Buradan çıkar çıkmaz bir yakıt almamız lazım. İçerisinde başka bir deformesi var mı? Bakıyorum. Buralarda herhangi bir sigara yanığı, herhangi bir durumu yok. O anlamda temiz bir araba. Bakalım temizliğini falan yapalım. Pastasını, cilasını yapalım. Sonra şuradaki problemimizi de giderebilirsek sonra satışa çıkartacağız. Yine bu videoları peş peşe çekip sizi bilgilendirmeler yapacağız. Araç teslimatında bir teslim tutanağımız var. Buradan bu şekilde alıyoruz. Üstünde bize ait olan bilgiler var. İsim, soyisim, imza ile alıyoruz. Arabaların, her arabanın, buradaki her arabanın sol ön camında bir barkodu var. İhaleden takip edebilmek için ya da bu arabanın başına geldiğimizde kameradan okutup arabanın tüm bilgilerine ulaşabiliyoruz. Yine böyle bir poşetle teslim ediyorlar. İçinde ne var? Tabii ruhsatı daha bize ulaşmadı. Yedek anahtarı var. Eski sigortası var. Bir tane daha. Şu an mevcut kullanılan anahtarı zannediyorum bu, ama zaten bu anahtarsız çalıştırma falan olduğu için bunlara çok gerek olmuyor. Bu şekilde teslimatını Bakıyoruz eksiği gediği var mı arabanın? Yok. Olsaydı buradaki ilgili arkadaşlara tutanak tutturup o şekilde teslim alırdık. Ama kolay kolay böyle bir aksaklık olmuyor. Ama olursa diye yardımcı olunuyor. Bunun durumu da bu. Herhangi bir eksiği gediği yok.